Dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Cellat'a da aynı firmadan kılıf geldiğini duyan Cemre bakın ne tepki verdi.
Oha! Oha, çok tatlı. Oha, çok tatlı. Ya. <laughs> Çok tatlı. Bakın. Çok tatlı değil mi? Oha, ay çok hoşuma gitti. Kimden geldi bu? Niye not yok? Hadi canım. Ha. <laughs> Yazmış ki neyse. <laughs> Hayır, onu okumayacağım.
İçin. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Bu da kabımız. Çok iyi be. Patron nefret. Deli dehşet. Çok iyiymiş. Teşekkür ediyorum. Vallahi çok ya, çok güzel. Çok. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, yayının kapanmasına doğru denk geliyoruz. Yayınımızın kapan kapanış saatlerine doğru denk